Dedi.
Su kaynağının yanında durduğunda dua etti. Sonra Rebeka geldi. Hizmetçiden bahsediyorum. Duadan sonra Rebeka geldi. Sonra ondan içmek için su istedi. Rebeka dedi ki sana su vereceğim ve develerinize de su çekeceğim. Sonra seçilen kız olduğundan emin oldu. Böylece burnuna altın bir yüzük ve kollarına iki bilezik taktı ve evine gittiğinde kıyafetlerini verdi ve kardeşine pahalı süslemeler. Mesih'in veya kutsal ruhun kiliseye armağanları söz konusu olduğunda hizmetkarların armağanlarında sembolik olarak ne görüyoruz?
Kolları için iki bilezik verdi. Ona bundan böyle bu iki el senin değil ama onlar damada ait. Bizim içinse şöyle, bir bedel karşılığı satın alındınız. Onun için Tanrı'yı bedeninizde yüceltin. Güzel görünmesi için burnuna bir yüzük verdi. Sanki Tanrımızın iyiliği üzerimizde olsun, Rabbin güzelliği üzerimizde olsun der gibi. Yani demek istediğim, güzel olduk. Kendi benliğimizde güzel değiliz. Ben çok karanlığım, çok karanlık ama sevimliyim. Kudüs'ün kızları. Bizi çok güzel yaptı, sonra giysilerini verdi. Bu, Tanrı'nın seçtiği gibi kutsal ve sevgili. Bize dünyanın bilmediği en güzel giysileri getirdi. Bu kıyafetler, şefkatli kalpler, nezaket, alçak gönüllülük, uysallık ve sabır. Dünya bunu anlıyor mu? Hayır, hiç de anlamıyor. Ancak Tanrı sayesinde kutsal ruh bizi süslüyor, birleştiriyor ve ellerimizin artık bizim değil, aksine bizi satın alan ve kullanan onun sahibi olduğunu hissettiriyor.
O kıyafetleri İshak'ın evinde yapmayacak mı? Kıyafetlerini getiremedi ama İshak'ın yerine vardığında İshak onun her ihtiyacını karşıladı ve mutlu olmasını sağladı. Yani Rebeka kendi ülkesinden kıyafetler giyebilirdi.
Aslında hizmetkar ona gideceğim dediği anda İshak'a ait olduğunu hissettirmek istedi. Dolayısıyla İshak tüm ihtiyaçlarını karşılamaktan sorumludur. Aslında Mesih'in ulaşılamaz zenginliklerinin tadını çıkarmak için cennete ulaşana kadar beklememiz gerekmez. Neden? Çünkü kutsal ruh garantidir. Garantinin anlamı nedir? Bizi getiriyor ve hala yeryüzündeyken cennetin sevincini tatmamızı